I mean, I really think you should.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle L F S'de nasıl fotoğraf çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk konuya bir gelelim arkadaşlar. Şimdi sizde böyledir, böyle şeyler vardır. Bunu Shift F yaparak kapatıyorsunuz. Sonra bir güzel yere gidelim. Orada da çekilelim arkadaşlar. Klavye oynadığım için güzel oynayamıyorum. Mouse'u bırakmaya çalışıyorum. Şöyle dönelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu da mikrofonlu ilk videom. Beğenirseniz sevinirim. Kanalıma, kanalıma abone olsanız daha çok sevinirim zaten. Şöyle şurası iyi arkadaşlar. Şöyle şöyle duralım. Arkadaşlar ben şöyle durmayı genellikle çok seviyorum. Şöyle. Şöyle. Bir dakika, farlarımızı yakalım be arkadaşlar. Dörtlere gerek yok. Direksiyon kıralım böyle arkadaşlar. Böyle kırdığınızda böyle durmasını istiyorsanız P tuşuna basın. Oyun duruyor zaten. Ya dediğim gibi bak, unutmayın bunu. Size böyledir. Shift F'ye basarak kapatıyorsunuz. Şimdi ise Shift U yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra mouse'un böyle sol sağ sol tuşuyla böyle ileri geri böyle oynatabiliyorsunuz sağ sol. Ee, sağ tuşuyla da böyle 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 yukarı aşağı. Ondan sonra C T R L ok tuşları var ya arkadaşlar. C T R L mesela o üst ok tuşuna basıyorum, yukarı gidiyor. Alt ok tuşuna basıyorum, aşağı gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben e, nasıl çektiğimi size söyleyeyim mi? Arkadaşlar bir de bir tane daha özelliği var. Böyle e, mouse'un iki tuşuna birden bastığınızda böyle oynamalar oluyor. Bak bir dakika arkadaşlar, daha iyi göreceksiniz şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi daha da güzel oluyor böyle sanki. Şöyle yapacağım ben. İki tuşa şöyle yapacağım ben. İki tuşa birden basarak şöyle. Aynen şöyle iyi. Biraz daha şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi ise C T R L. Sizde böyledir arkadaşlar aynen. Ee, buraya e, space'e basarak kapatıyorsunuz. Sonra C T R L S yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi fotoğraf gitti. L F S'nin dosya konumunu açıyorsunuz. Dataya giriyorsunuz. Photos'a giriyorsunuz. Oradan zaten fotoğrafları görürsünüz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz bir like atın arkadaşlar. O bana yeter. Ee, L F S ile ilgili başka bir şey istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I mean, I really think you should. Yeah.